İyiyim anneciğim, iyiyim, merak etme. Ne? Hayır ya, yün anne falan gönderme, dolabın içi yün anne doldu. Tamam anne dinle şimdi, dinle bak. Ben eve bir süre para gönderemeyeceğim, tamam mı? Yok bir şey, sen merak etme, tamam. Hadi şimdi kapatmam lazım. Yeliz'i de öp benim için, tamam. Hadi. Sağ ol tertibim.
Ya babacan be, bizim bu Seyfi'nin cezası belli oldu mu? Haberin var mı senin?
Hayır. Galiba Levent Üsteğmen mahkeme dosyasını hazırlatmamış.
Ya aslında bak bizim Levent Üsteğmen bu Seyfi'yi affederdi de taktı bize babacanlar. Bak bir de gece dersi çıkardı başımıza ya.
Vallahi uşaklar bu saatten sonra benim aklım basmıyor. Yani eğitilemem.
He. Ne öğretecekler ki abi bize oturduğumuz yerden?
Büyük olasılıkla temel bilgiler, aile planlaması, ilk yardım.
Oh, zevkli konularmış la aslında.
Gökhan? Abi bakın başımıza gelenlere.
Gökhan, ne oldu lan sana? Lan ben bakamayacağım. Ne olmuş lan bu herife böyle?
Ne olmuş?
Ya Gökhan daha ne olacak? Yavrum ne oldu sana? Abicim iğne ipliğe dönmüşsün lan. Arkadaşlar bundan sonra Jumbo Gökhan'a Gandhi Gökhan diyelim.
İyi akşamlar arkadaşlar. Oturun. Bundan böyle gece derslerine daha çok özen göstereceğiz. Çünkü sadece askerde değil, sivil hayatınızda da gerekli olabilecek konularda sizlere bilgi veriyoruz. Buyurun Levent Üsteğmen'im.
Emredersiniz komutanım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz doğum kontrolü, kadınlarda hamilelik dönemi ve bebek bakımı.
Anam! Konuya bak lan.
Tosun. He. Sen de duyarsın.
Neyi?
Döşemenin altından tıkırtı gelir be ya.
Ulan döşeyeceğim sana şimdi küfrü ha! Lan korkutma beni ya!
Korkma, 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 korkma! Şş, şş, şş. Bak yine geldi. Ya yerler şey ya, o yüzden tıkır diyordur.
Ne ya?
Ya burası eski bina ya, her tarafından böyle tıkırtı gelmesi normal be ya.
Tabii canım, tabii.
<laughs> Tabii.
Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu şehit mehit olayları var ya, onlar da hikaye lan.
Tosun.
Efendim?
Ne dersem kızdırmaz mısın?
Kimi kızdıracağız lan?
Ya şeyi, rahmetli işte be ya.
Duydun mu?
Duydum, bu sefer ben de duydum.
Evet. Şeydir lan belki.
Ne?
Fare. Faredir lan belki ha? Fare.
Tabii. He, e, belki de şeydir. Aman böceğidir be ya.
<laughs> İri bir aman böceği. Şakir.
Efendim Naci.
O iri hamam böceği kapıyı kapadı.
Ne garip eğitimdi be abi.
Of ya, tiskindim şu kadınlardan var ya. Ne öyle abi, tavuk gibi yumurtluyorlar falan.
Ya fena mı oldu arkadaşlar? Yarın öbür gün eşiniz hamile kalınca en azından bilinçlenmiş olursunuz.
He, ben şahsen bizzat kendim Laz uşağı olaraktan daha çok eşimin hamile kalmak ismiyle ilgileniyorum. <laughs>
Bana ne la, ben ne ilgileneceğim? Ebe ilgilensin yeter.
Seninki nerede bu akşam?
Kim? Seyfi mi?
Hı.
<laughs> Ben nereden bileyim abi?
Hayır, son günlerde çok sıkı fıkısınız da.
Ne oldu canım, kıskandın mı?
Olabilir. Hayır, çarşıda da artık onunla takılmaya başlarsan beni iyiden iyiye boşladığını düşüneceğim vallahi. <laughs>
Sen ne bakıyorsun birader öyle?
Ben ne bakacağım oğlum? Öyle sarılınca aklıma kötü kötü şeyler geliyor vallahi.
Oh, oh. O ne lan? Şşş! Ne koymuşlar oğlum oraya? Şşş! Bir durum mu var acaba yoksa? Hı?
Kamera mı yoksa ulan? Ula biri askeri gözetliği programı yapıyor olmasın?
Sahiden abi. Nedir bunlar?
Kapalı devre yayın sistemi.
Ne? Kapalı devreden yayın sistemi mi?
Ya anons falan için oğlum. Hem arada müzik falan da çalacaklar.
Oh.
He. Belediye hoparlörü gibi.
Güzelmiş. Süper abi. Sabahları da çalsalar bari.
Oo, tam tatil köyü olur o zaman burası.
Hamza.
Heh.
Yenge için orijinal bir hediye bakıyormuşsun. Cemal söyledi. Var mı doğruluk payı?
Ya şimdi babacan yani var tabii öyle bir şey de henüz öyle dişe dokunur yok bir şey.
Benim bir süper fikrim var naçizane. Yani uyar mı uymaz mı bilmiyorum ama eğer istersen yarın çarşıda hallederiz.
Allah'ını seversen. Şşş, nedir be? Ha?
Şişt, yavaş lan.
Ula uşaklar ne oldu size?
Yok. Yok bir şey. Kapıyı itti. Biz de kaçtık.
Kim itti babacan?
Oh! İyi saatte olsunlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Babacanlar, ben o zamanlar daha çok küçüğüm. Rahmetli ablamın koynunda yatıyorum. İşte o da on bir on iki yaşlarında falan. Biz bir gece mışıl mışıl uyuyoruz. Birden o merdivenler tarafından gırç, gırç, ama nasıl bir gırç. İşte öyle ayak sesleri geliyor. Bağıracağım! Sesim çıkmıyor. Düşün, benim sesim çıkmıyor. Yani sen anla artık. Ben hemen yatağın içine gömüldüm.
Evet, süper. Peki kimmiş gelen?
Hı, kapıcı ekmek servisine gelmiş. İşte beni böyle küstürüyor, anlatamıyorum.
Kim olacak oğlum? İyi saatte olsunlar.
Kim abi onlar?
Ya dinleyin be ya. Anlatır işte adam.
İşte sonra yine hemen akabinde büyük bir gıcırtı ve elektrikler gitmez mi?
Hah. Abi yüreğim ağzıma geldi, anlatma. Bundan sonrası bana ağır gelecek.
Geldi bile bak. Demin korkudan fıs diye saldın.
Terbiyesizlik etme. Ben yirmi dakikada bir lavanta kokusu fıslatıyorum abicim, odur.
Ee, sonra ne oldu?
Bilmiyorum. Yani vallahi sonrasını bilmiyorum. Ben korkudan bayılmışım. Ablam da dua okumuş.
Yatıp sağıma, döndüm soluma. Melekler şahit olsun dinime imanıma. Allah baş, hazretleri yoldaş. Gelen düşman eli bağlı, dili taş.
Ne oldu lan? Korktun mu?
Korktum tabii ya. Bizim köyde de kesik baş vardı. Geceleri mezarlıkta dolaşırdı.
Ya çocuklar, benim dedem de anlatırdı. Bir gece mezarlıkta yürürken...
Bismillahirrahmanirrahim. Niye? E, rahmetli uçuyor muydu babacan? Gecenin bir vakti mezarlıkta ne yapıyor?
Allah Allah, mezarlık bekçisiymiş dedesi. Bir dinleyin abi işte.
Ha.
Neydi o? Sonra ileride bir incir ağacı görüyor değil mi baba?
İncir ağacı olmaz mı?
Ve incir ağacının dibinde de bağlı bir keçi.
Anam! Keçi mi? Şşt! Gece vakti yaklaşmasın keçiye lan.
Ah canım demiş. Gece vakti seni kim bağladı buraya? Keçi demiş ki...
Aa tamam abi yeter ya. Ben hiçbir şey bilmek istemiyorum, tamam mı? Tövbe tövbe ya.
Dur be oğlum, en heyecanlı yeri.
Ne heyecanı be? Keçi işte. Allah'ın keçisi. Bakın Allah bilir var ya kesin kötü bir şey söylemiştir ha. Şşt.
Beni çöz, beni çöz.
Demiş.
Ya yapmayın kardeşim ya. Ya içim daraldı, anlamıyor musunuz? Korkuyorum. Tuvalete bile gidemiyorum. Rahatladınız mı?
Gitme oğlum gitme. Gece vakti helada cin olur. Manyak mısın sen?
Niye helada abicim? Ha? Koğuşa gelemiyorlar mı? <laughs> Allah'ım! Allah! Allah'ım! Destur! Destur!
Ne oluyor be?
Vallahi ne olsun. Biraz öyle ruhlar alemine daldık da terlikcan tırstı biraz. <laughs> Şşş! Bana bakın. Bu arada bizim şu tadil edilen bina var ya, onun altında yatır varmış, yatır yatır.
Ha doğrudur vallahi. Oğlum bizim eskiden oturduğumuz evin altında da yatır vardı. Olabilir yani.
Anam!
Deme ya.
Abi yapma.
Hadi ya.
Tabii tabii. Vallahi. Bak kalbin temizse hazretleri görünür, dileklerini kabul eder derler.
Belki be, belki bizim alayın hazretleri de iyi kalplidir. He? He? Belki dileklerimizi de kabul eder.
Şşş! İnşallah Tosuncuğum, inşallah. Bakın şimdi. Ben yine bir gece tuvalete kalktım. Böyle koridorun sonunda aksakal.